Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bomba!
Silah var burada, gel.
Hayır, sonra alırım ya. City City 55 vurdum çünkü.
Çanta yolda. Ultim hazır.
Koronamin amına.
Çanta yolda. A'da düştü. Bir düşman. Çanta yolda. Başka? Çanta eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Vay.
Onun öncüsü daha iyi oynuyor.
Bir düşman kaldı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Balık yapsaydım oğlum.
Girsenize.
Kill aldı kanka, utan.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Ulti de ulti de ulti de. Allahu Ekber.
Allah büyüktür.
Çanta yolda. Eğlenmeye
A döndürebilirsiniz. A döndürebilirsiniz.
Hocam Spike'ı Raze'e attım, Raze aldım, Spike'e gitti.
Evet bak, evet. Evet. Nasıl?
Spike C'de
Ben ya.
Tam gösterme. Gökhan çık. Ağaçtan çık. Aç kapıyı.
Dön abi.
Birisi var orada.
Benim kopya iptal.
Bak orada opi var, gel.
Koş koş oğlum, adam girdi sayda, koşun oraya.
Oğlum operatörü düşürdük.
Melek smoke at şuraya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yok hayır, koş üstüne.
Ya kanka bu ne?
Nasıl çıkıyor?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Tamam gösterme. Gökay çık. Ağaçtan çık. Aç kapıyı.
Ahmet arkandayım, smoke kaldırma.
B hızlandır, hızlandır be, atıyorum smoke'ları.
Nereye lan?
Gel gel buraya bu. Ha, atıyorum. Attım.
Can var mı? Can var mı?
Ananı sikim, döndüremedim ya.
Short giden yok. Short dikkat et.
La oğlum ben niye öldüm amına?
Lan bak biliyordum ya.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba! Sağ ol.
Veya double door. Attım.
Deadlock 104.
Spike A'da düştü. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Birazdan kendime
Sol dip var.
Can var mı Sage?
İyi savaştı.
80 deadlock.
Bariyer kuruldu. Bir düşman kaldı.
Sol yakın.
Kaçış yok.
Hiç öbür tarafa oyna, öbür tarafa oyna. Kapıya oyna, kapıya oyna.
Bir düşman kaldı.
Bol var orada ya.
Direnmeyi. Sensör yok edildi. Yok edildi. Spike C'de düştü. Huzura kavuş.
Patlatıyorum.
Bir düşman kaldı. Taktiklerim. Bir düşman kaldı. Ultim B'de düşman görüldü.
Ben vuracağım onu.
Bu iş bizde. Tertemiz.
Yine.
Ey. Mami koş. Mon caliente.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
İşe yaradı mı?
Spike A'da Eğlenmeye hazır mıyız?
İşe yaradı mı? Oğlum bu çok iyi uçuyor lan.
Yalana bak, yalana bak. Yalana bak.
Allah kapıyı Alamasam.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Aa, çanta yolda.
Ya. Abi.
Sol köşede galiba.
Başka?
Nasıl görmeden gittin oğlum onu? Map'e baktım ben bile görüyorum.
Niye kuramıyorum? Niye kuramıyorum? Ha. Mal oyun.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Düşman kaldı.
Başka?
Helal. Şöyle ben.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim seni.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bomba dostum yolda. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Çözsenize. O B'deydi en son. B diyorum A ya.
Ters mi?
City.
İyi geldi. Dinle.
Görüş sağlıyorum.
Daha
117 sayfa 80'de sola. Sola geliyor.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
B girdi.
Biri öldü.
B girdi. Jet
Spike B'de
düştü. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Ortada düşman görüldü. Hadi bakayım. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Orada. Mıhladım.
Bomba! Çanta yolda. Burada şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Oh, eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Mid lurk.
Gittim mi sandınız?
Bir sol iki.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.